Bütün ülkeler belli bir yere kadar çoğalıyor aslında yani bütün ülkeler e, zorlanıyor fakat hızlı öğrenen ve devlet kapasitesi e, yüksek olan e, ülkelerde çok daha başarılı e, uygulamalar olduğunu e, görüyoruz. E, örneğin Almanya e, bu krize çok iyi adapte oldu ki otoriter bir rejim değil demokratik bir rejim ve devlet kapasitesi e, yüksek. Güney Kore için de e, aynı şeyi söyleyebiliriz. şimdi e, Rusya ile ilgili e, benim bazı tereddütlerim var. Ben kapalı ve otoriter rejimlerin bu süreci bir propaganda e, olarak da, propaganda süreci olarak da değerlendirdiklerini e, düşünüyorum. Dolayısıyla e, biraz kuşkucuyum bu konularda. Sadece buraya bir e, değinmek istiyorum. E, genelde kriz süreçlerinde otoriter rejimler iyi başlarlar. E, fakat zamanla toplumu dahil etmedikleri ve ikna süreçleri kullanmadıkları için tökezlerler. Demokratik toplumlar Birlikte karar vermek zorunda oldukları için zor başlarlar, zaman içerisinde bir uzlaşı yakalayarak daha iyi sonuç alırlar. Ben o anlamda Çin ve Rusya konusunda ihtiyatlıyım. Hindistan'dan gelen bilgilerle de ilgili çok fazla ikna edici bulmuyorum. ki Bunlar nüfus olarak zaten dünyanın çok büyük bir bölümünü elde tutuyorlar.